Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca tarafından yapılan açıklamalarda ülkemizde normalleşmeye girilmiş olsa dahi artış gösteren vaka sayılarında, hastane doluluk oranlarında artış gösteren yerlerde il ilçe hıfzıssıhha kurulları, il sağlık müdürlükleri verilerine göre artış gösteren yerlere karantina yasak işlemlerinin getirilebileceği ifade edilmişti. Yapılan açıklamalarda ise il ilçe hıfzıssıhha kurulları kararıyla bazı illerimizde karantina işlemlerinin uygulanacağı ifade edildi. Yapılan açıklamada Çorum, Mecitözü ilçesi Boyacı ve Sarıhasan köylerinde 7 gün boyunca, Sinop, Ayancı ilçesi Hatip köyünde 10 gün boyunca, Bartın, Ulus ilçesi Hisar köyünde 7 gün boyunca, Rize, Ardeşen ilçesi Uluköy ve Köprüköy'de 10 gün boyunca, Karaman, Boyalık köyünde 14 gün boyunca, Tokat, Karayaka beldesi Tepekışla köyünde 10 gün boyunca, Aksaray, Semişli ve Gözlükuyu köylerinde 14 gün boyunca, Sivas, Şarkışla ilçesine bağlı Samankaya köyünde 10 gün boyunca, Adıyaman'da ise 24 tane evde 14 gün boyunca karantina işleminin uygulanacağı ifade edilirken, Kütahya, Emet ilçesi Düşecek köyünde 14 gün boyunca, Ardahan, Göle ilçesi Bahçeşme köyünde 10 gün boyunca, Tokat, Turhal ilçesi Satroba köyünde 10 gün boyunca, Kars, Digor ilçesi Karaköy'de 7 gün boyunca karantina işlemlerinin uygulanacağı ifade edilirken, yasak ve kararların ise oy birliğiyle il ilçe hıfzıssıhha kurulları ve il sağlık müdürlükleri tarafından alındığı dile getirildi. Kurallara uymayanlar hakkında ise gerekli cezai işlemlerinin uygulanacağı da ifade edildi yapılan açıklamalarda. Sizce bu şekilde mahalle bazında, köy bazında, ilçe bazında artış gösteren yerlere gelen yasaklarla ülkemizde mutasyonun yayılmasını, artışların yayılmasını engelleyebilir miyiz? Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına da uymaya özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.